At oraya at zaten.
Küçük parça.
Her yer leş gibi, toplayacağız, temizleyeceğiz.
Söktüm. Şöyle söktüm. Koydum. Tamam bunu. Şuradaki parçayı şuradaki parçayı geriye çekip çıkartıp geriye aldım. Şuradaki parça. Arkadaki tırnakları buradan gevşettim. Şurada girişleri vardı. Şu şekil. Arkadan bir tırnak girişi daha vardı. Şuradan esnetme yaptım. Bu düğmeler giriyor. Power. Şunları diş fırçasıyla temizleyip çıkartıp takacağım. Tırnakları söktüm şu şekilde. Alttan çekip tırnağı yandan sokunca açılıyor. Sonra tekrardan takacağım. Burası. Birisi burası. Birisi burası.
Halıları yıkamaya verdik. Ev böyle bir cıbıl kaldı sanki. Ama artık yıkanmaları gerekiyordu. Ay bu elektrikleri var ya. Abi dalga geçiyorlar ya. Resmen benim diğer klimam bu elektrikleri sürekli kesmeleri yüzünden bozuldu. Yani var ya artık ben buranın bu elektrik ve su kesmelerinden o kadar çok sıkıldım ki sabahın 10'undan beri elektrik yok. Bakın sabah saat kaç? Öğlen oldu, 1:30. Sinirimden konuşamıyorum. Hadi birkaç işi hallettik de. Abi elektrik ve su olmadan hiçbir şey olmuyor ki ya. Yeter. Demin geldi, sevindim. Yine gitmiş bak, yine geldi şimdi tekrardan. Abi siz ne yapıyorsunuz? Bunlar eşya bozulur. Dedim şurayı şöyle bir toplayayım. O kadar dağınık ki. Ay o kadar sinir oldum ki iş yapasım da kalmadı ya. Vallahi billahi kalmadı. Ben buraya başladım. Dıt sesi duydum. Baktım ışığı açtım. Oh dedim, elektrik geldi. Abi sen ne ara tekrar kestin de ne ara o elektrik tekrar geldi. Şey söyleyeyim size böyle. Bileniniz vardır yani. Gerçi çoğu kişi artık biliyor da. Biz bu TV'yi aldık ya. Bakın. Şöyle bir elektrikler işte böyle sürekli gidip geliyor ya. Şöyle bir akım korumalı bize kocaman bir priz verdiler. İki fiyatlısı vardı. Biri 150 idi, biri 250 idi. Biz 250 liralık olanını aldık. Yani daha pahalı olanını aldık. Yeter ki dedik eşyalarımıza bir şey olmasın. Şurada bakın klimanın da şarteli var. Şimdi onu indirdim. Çünkü bunların sağı solu belli olmuyor. Zaten havalar serinledi artık. Klima falan da açmıyoruz. Bari kapalı kalsın klimanın şarteli. Benim de şartelimi attırdılar. Baştan göstereyim.
Birkaç tane de kullanmadığım, fazla olan, daha doğrusu kullandığım da hani elimde fazla olan birkaç bir şeyler var. Onları da elden çıkarayım. İhtiyacı olan şurayı falan böyle bir toplayayım artık. Böyle size göstereyim güzelce. <laughs> Elektrikler geldi. Telefonumu şarja takayım. Burayı böyle bir güzel toplayayım ben. Ondan sonra size <laughs> kalabalık ve toplanmış halini göstereyim. Şu an dağınık ve toplanmamış. Üstüne üstlük aşırı kalabalık, farkındayım. Ama hepsi dediğim gibi kullandığım eşyalar. Dolabı da böyle bir derleyip toplayayım. Ama bakın. Bakın bakın, burada bir de oyuncak kutusu vardı. Ben onu boşalttım. Yani biraz burayı sadeleştirmiş bulundum. Hatırlarsınız eski videolarımda o gün çekmedim. Çünkü annemler buradaydı ve hani bir anda gelişen bir şey oldu. O siyah kutu bakın artık burada yok. Biliyorsunuz oğlumun oyuncak kutusuydu. Ona da tekrardan bu tren setini koymuştuk. Tahta tren setini. Öyle şimdi ben başlıyor. Başlıyor, başlıyor. Bir gün de şu gardırobun üstünü sileceğim. Bakayım şöyle çıkamıyorum. Bakayım ne kadar tozlu. Şuradan şöyle çekeyim. Siz görüyorsunuz, ben göremiyorum. Editlerken <laughs> göreceğim ne kadar tozlu olduğunu. Ondan sonra silmem için motive olsun bana. Yoksa görmediğim için silmiyorum. Evet. Başlıyoruz. Şunlar çıkacak. Gözlük kabı, bir adet tripod. Bu da telefon kabımın ipi ama kullanmıyorum. Şu da <laughs> o kadar tozlu ki. Ikea'dan bakın. Yıllar yıllar önce aldığımız bir adet ayna. Kaç yıl oldu bu aynayı alalı? Şu an ben 34 yaşındayım. Bir seni sevdim. Çok saçma. Çok saçma. Buradasın. Sarılamıyorum. Çok saçma. İçim gidiyor. Hep aklıma bu replik geliyor 34 yaşındayım <laughs> dedikçe. Evet, 34 yaşındayım ve en az, bakın en az diyorum, 15 yılı vardır bu aynanın. İşte bu ayna ta o zamanlardan kalma ve artık onu yeni sahibine vermenin zamanı geldi diye düşünüyorum. Çünkü kullanmıyorum. Eskiden kullanıyordum. Şu aynam yokken kullanıyordum. Arkasına böyle bir şey dayayıp kullanıyordum. Ve şuralar şöyle boşalıyor ya. Ve ben boşaldıkça, sadeleştikçe o kadar mutlu oluyorum ki. Nasıl da kirlenmiş görüyor musunuz? Şimdi oraları da toz alacağım. Tozunu alacağım oralarında. Bakın o büyük organizere bile ihtiyacımın olmadığını anladım. 5-10 dakika önce hani vardı ya beyaz, onu yıkadım. Bu da küçük ütümüz, eşim almış. Ütü yapıyor bununla. Bayağı oldu ama alalı. Burada benim büyük ütü masam var. Görüyorsunuz kırmızı beyaz. Şurada da Bunu buraya sokmayı nasıl becerdin hayatım acaba? Şurada da minnoş bir ütü masam var. Bunu da almış ama iyi oluyor. Yani büyüğü açmaktansa onu açmak. Öyle şurada bir top, hatta bir iki top A4 kağıdı var. Yoga matı var. Silindir var, spor aleti. Onun en altında da benim hobi malzemelerim, tüller, sarmaşık falan var. İşte o sarmaşıkları dekorda kullanacağım. Burada bir top daha kağıt var. Bunu da o kağıtların üstüne alacağım. Aa, burada kutuda da ya Covid olmadan önce böyle etkinliklere katılıyorduk. Böyle ahşap bir kutu hediye etmişlerdi ve çok güzel. Onun içinde de takı tokalarım var ama gördüğünüz üzere İstanbul'dan aldığım ayna ve sen niye çıktın? Şu ledim de. Ledimi de çok seviyorum. Bak. Çantalarımı da diğer çantalarımın yanına koyayım. Kız kardeşim taşındı ve bu çantasını bana hediye etti. Fazla bir şey götürmeyeceğim dedi. Çok güzel. Ben bunu onunla gittiğimde, yani anneme gittiğimde sürekli alıp kullanıyordum. İçinde de şöyle şu renkte zinciri var. Çok güzel, kaliteli bir çanta ve kaç yıllık çanta hala sapasağlam. Orada çantalarım var. O raf düzelecek. Üstteki dikiş makinemin olduğu raf düzelecek. Nevresimler tekrar katlanacak. Eşimden şu rafı geri al istedim. Orada bakın kırmızı, sarı, mavi kıyafetler var. İşte o rafı dedim ki bana geri veriyorsun. Hemen şu an dedim o rafı geri istiyorum. Şimdi şu kutuyu da artık elimden çıkaracağım. Bu kutu, hani demiştim ya az önce böyle organizasyonlara falan katılıyordum ben. O zamanlar Instagram'da çok fazla takipçim vardı. Yani 20 bine yakın takipçim vardı. Şu an 8 bin oldu. Bu Covid araya bir girdi. Belki de şu an ben ünlü bir influencer olacaktım ama olamadım. Çünkü Covid mahvetti. Çok iyi gidiyordum yani gerçekten çok iyi gidiyordum. Böyle herkes etkinliklere falan çağırıyordu. Bunu da oradan vermişlerdi. Böyle Joker'in etkinliğine katılmıştık. Hatta eski Türkiye güzeli Yüksel Ak gelmişti. Onunla da fotoğraf çektirmiştim. Instagram'da var. Bakmak isteyen olursa işte o etkinlikten bunu vermişlerdi. Hediye çeki vermişlerdi Rüzgar'a. Bayağı bir ben Joker Baby'den böyle oyuncak, kıyafet, ceket falan almıştım. Ahşap kutuyu da bir tane böyle doktorun ofisine gitmiştik. Orada çok güzel bir gün geçirmiştik. Orada hediye etmişlerdi. Bir tane ajanda, kalem, o ahşap kutu, bakım ürünleri, çocuk bebek ürünleri. O zaman Rüzgar tabii daha 3-4 yaşındaydı. Çok iyiydi ya. Daha bir sürü yere gitmiştim ben. Bir sürü etkinliğe katılıp bir sürü makyaj malzemesidir, ıvır zıvırdı böyle hep hediye ediyorlardı. Sonra Covid bir girdi. Ket vurdu işlerime, lanet olsun. <laughs> O kadar sinirleniyorum ki aklıma geldikçe. İşte bu kutu da 5 yıldır bana hizmet ediyor. Böyle takımı, tokamı, her şeyimi topluyor ama artık dedim ki sen de Git yeni sahibine. O yüzden şöyle bir yeni şey aldım. Onu böyle bu rafa koyacağım. Bakın böyle daha uyumlu olsun diye. Şu tokaları falan da hediye edeceğim. Çünkü ben kullanmıyorum. Kullandığım birkaç toka işte şunlar. Zaten belli bakın. Bunları alacağım. Şu geri kalan toka, ıvır zıvır, tel tokalar falan filan hepsini hediye edeceğim. Bakın rafın tozunu alacağım. O kadar tozlu ki. İğrenç de. Al bakın işte. Bakın, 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 bakın. Böyle tekrardan düzenleyeceğim, tertipleyeceğim, toplayacağım. Evet, ben alacaklarımı aldım. Bu arada bunların hepsi yenidir. Yani bakmayın böyle durduğuna. Bunları eşim bana almış ama benim saçlar maşallah var olduğu için bunlar böyle biraz daha hem onların yaşına daha uygun renkli renkli tokacıklar, tokacıklar. Güzel kızlara gitsin. Böyle. Ve mıknatısı gerçekten de güzel bir kutu. Hani öyle dandik şey değil. Zaten ben dandik bir şey evimde tutmam ve kimseye de vermem eski şeyleri asla. Onları direkt çöpe atarım. Ki eski şey de pek fazla evimde olmaz. Evet, işte bunları da böyle buraya koyacağım. Şunlar falan. Böyle dursun burada. Şu kutuyu da toplayayım. İşte bu şekilde böyle tekrardan oraya koyacağım. Mutfak dolabı, aman banyo dolabı yaptırmadığımız için böyle bir raf almıştık buraya. Biliyorsunuz bir ara bunlar modaydı. A101'den almıştık 20-30 liraya. Vallahi bir tane de mutfakta var. Mutfaktakini kitaplık olarak kullanıyordum ben. O kadar az kitabım varmış. Oh, inanamıyorum. Bir de onlara çok diyordum. Şimdikiler bile bana az geliyor. Sonra dedim ki bir tane de banyoya alalım. Hayatım dedim ve kocişim hemen gidip almış sağ olsun. İyi ki de almış. Duşakabinim iğrenç derecede kireçli. Bim'in kireç çözücüsünü aldım. O çok iyi diyorlardı. Bir coslatalım bakalım bu kireçleri inşallah. İnşallah güzelce çıkarlar. Son hali de böyle oldu. Tabii derleyip toplayacağım. Çünkü rafı silmem gerekiyor. Kesinlikle çok kötü durumda. Bayağı bir tozlu. Düzenlendikten sonra ve temizlendikten sonra tekrar size çekerim. Şu tüy toplayıcı da böyle küçücük bir poşette duruyordu. Ona da böyle güzel bir kese buldum. Bizde acı tarhana var. Onu Rüzgar yemiyor. Bayağı bir acı biz yiyorduk. Ben de Rüzgar'ın da tarhana yemesini istediğim için tatlı da aldım. İkisini karıştırıp yapacağım. Hatta bugün yapacağım. Ve onu kesesine atmadım. Yıkadım. <laughs> Kuruttum ve artık tüy toplayıcımın kesesi olacak. Ya dedim ki öyle poşette duracağına şöyle güzel bir kesede. Cimbalamın şarjı bitti. <laughs> Şu kutunun içine neler koymuşum. Bakın İstanbul'a gitmeden önce şuraya koymuştum. Bilirsiniz gardırobun içine.
Verilecekleri şöyle ayırdım. Yoga matı vardı ya burada. Yoga matını, o üçlü prizi falan koltuğun içine koydum. Zaten üçlü prizlerim benim hepsi orada duruyordu. Onun burada ne işi vardı? Tabii ki de vantilatöre ek olarak koyuyorduk. Onu kaldırdım. Yoga matını kaldırdım. Gelin çiçeğimi üniteye koydum. Kağıtları. <laughs> Onları da üniteye koydum. Şu rafı şöyle yaptım. Bir de bunlar var. Bunları da kaldıracağız artık bakalım. Şimdi sırayla hepsini yerleştiriyorum. Bakınız. Bütün kutuları nasıl doldurdum. Şimdi şu kutuya telefon tutucu, rafya ip, kağıt ip ve ıslak mendil koydum. Bu kutuda el vantilatörüm, yeni aldığım ahşap aynam, makyaj çantalarım, şöyle bir de küçük kırmızı keseler var. Bu kutuda da akıllı saatlerim, bilekliklerim, aynam, gözlüğüm vesaire, altı full dolu zaten. Böyle küçük küçük ufak tefek ıvır zıvırlarım vardır. Bayağı bir bu kutuları boşalttım ben bu arada. Gimbal'ın da şarjı bitti. Neyse artık böyle idare edin. Azıcık azıcık titriyor ellerim çekerken. Bu kutuları da doldurdum. Şu tekerleği de şöyle ayırdım. Sığsın, ortalıkta kalmasın diye. Çünkü sadece şu iki kutuyu şuraya koyacağım. Saat 5 oldu artık, yemek yapmam lazım. Burayı da akşam düzenleyeceğim. Hem gimbal'ımın şarjı da dolsun. Şöyle şu kutuları hemen kaldırıp yerine koyayım. Ben telefonum da şarjda, yemek hazırlıklarına başladım arkadaşlar. Şimdi ocakta gördüğünüz gibi soğan kavruluyor. Ona az biraz da kıyma çıkarmıştım sabahtan. Şurada gördüğünüz üzere enginar var. Onun içine dolduracağım. Garnitür yerine kıymalı harç dolduracağım. Yani güzel olur diye düşünüyorum. Burada da dolmaları ayıklıyorum. Dolmaların yani kapaklarını alıyorum. Robottan soğan ve maydanoz geçirdim. Hatta tavada kızaran soğanı da robottan geçirdim. Çünkü arkadaşlar dolma yaparken tahtada ben öyle incik incik küçücük küçücük soğan doğrayamıyorum. Gerçekten bunu beceremiyorum. Yani biraz büyükçe kalıyor. O yüzden ben de dolma yaptığımda robottan geçiriyorum. Bu arada bulaşık makinem çalışıyor biliyorsunuz. Eşim onu sabah tamir etmeye çalışıyordu. Anakartı <laughs> yanmış. Bulaşık makinesiyle başımız dertte. Bakalım şu an koyduk uzun programı çünkü çalıştırmıyor. Şu an uzun programda öyle çalıştırıyoruz. İçi de fazla dolu olmadığı için öyle gürültü çıkarıyor fazladan. Yapacak bir şey yok ama inşallah olmuştur. Anakartını taktı şimdi eşim onun.
Bakalım. Bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, ütü, kurutma makinesi. Ay vallahi eksik olmasın evlerimizden. Yemeklerin hepsini ocağa aldım. Hatta kıymalı harcım pişti. Tarhana çorbasını da pişiriyorum. Efsane görünüyor o da. Ah, dolmaların kokusu mutfağı sardı. Şimdi yemeklerim hazır sayılır. Ben şimdi güzel mutfağımı toplayayım. Şu bulaşıkları bir ortadan kaldırayım. Çöpümü boşaltayım. Şurada da temiz bulaşıklar var. Onları da yerine yerleştireyim. Tamam, bu kadar. Sonra da dizi keyfi yapayım. Enginar gerçekten çok güzel oldu. Vallahi bayıldım. Harcı da tam yetti. Çok az bir kıyma ayırmıştım buzluğa. Onu salça, soğan, baharatlarla böyle harmanladım. Güzelce pişirdim. <gasps> Çok güzel oldu. Dolmalar da pişmek üzere. Ops, şaşır bakalım tarhoş. <laughs> Bulaşıklarımı da şöyle köpükledim. Şimdi onları yıkayacağım. Makineyi çalıştırdığımız için makineye atılacakları lavaboda bırakacağım. Bittikten sonra da yerleştiririm. Bu arada makine çalışıyor. Çok mutluyum. 6'ya çeyrek kala çalıştırmıştık. Bir numaralı program. Bayağı uzun bir program. Saat şu an 7 ve hala yıkamada. Çok mutluyum. Vallahi mutluyum yani. <laughs> Yeni makine almakta. Çok mutluyum. Şuranın kirine bakın. Ay. Of, yemeği yedik şimdi. Ben işlere devam ediyorum. Aynayı da sildim. Şöyle pırıl pırıl yaptım. Rafı da boşalttım. Bayağı bayağı gerçekten fazlalık çıktı. Bir de çoğu şeyi attım. Hiç dedim artık uğraşamayacağım. Poşetleri de şuraya koydum. Poşet dediğim de bu hani mağaza poşetleri. Yani öyle bez torbalar falan. Şu takılık burada duruyor. Yani onun yeri orası değil. Son olarak bu hali aldı. Şu sepetlerden bir tane almıştım. 2-3 gün önce tekrar dedim alayım ama aynı rengini tutturamamışım ya. Hangi rengi aldığımı hatırlamıyordum. Of. Ama o kadar da kötü durmuyor. Neyse artık. Ya şuraya bakın. Bomboş. Kaskı da buraya aldım. En tepede duruyordu. O da dedim orada dursun, görünmesin hiç olmazsa ilk bakışta. Uf. Ben şimdi şurayı da sileyim. Ondan sonra da bir kahve içerim.
Aynayı da sildim, rafı da sildim. Şimdi komodinin üstünü de bir aldırayım. Bu ikinci silişim. Bu arada ilkten bezi yıkadım. Evet, bezi yıkadım. 15 tane bez çıkarmadım. Eşim dedi ki pasta alayım. İyi dedim, al. Canı çikolatalı pasta istemiş. Dedim yeriz. Bugün yorulduk. O da çok yoruldu, bakmayın. Annesi evini boyatacak. Yok oraya git, yok buraya git, yok gıdaya git. Anakartı falan almak için gıdaya gitti. Ondan sonra boyacıya gitti. Sonra bir daha boyacıya gitti. Sonra Rüzgar derste kötü olmuş biraz sanırsam. Gribal bir enfeksiyon <laughs> geçiriyor. Onu almaya gitti. Onu sağlık ocağına götürdü. İlaçları yokmuş. Adam demiş 6.30'da gelecek. Sonra ilaçlar <laughs> almaya gitti. Sürekli bir yerlere gitti bugün. O da yoruldu. Ben de yoruldum. Yemin ediyorum düzen tertip işleri bazen temizlikten daha zor oluyor. Gerçekten. Ama iyi oldu. Bu arada mutfağımı falan da topladım. İyi oldu vallahi, akşam akşam demedim bunları yaptım. Saat bakalım kaç. Saat şu an 21.40. Ama hallettik. Ah çok yaşa, mutlu yaşa güzel kuzum benim. Oy, hep birlikte bir tanem, hep birlikte kuzum. Şimdi sıra bunları yerleştirmekte. Oy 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 oy. Ben daha fırçalarımı yıkayacağım. 556 sene oldu. Yıkayamadım. Yıkamadım mı? Yıkayamadım mı? Yıkamadım. Şunları da sileceğim. Bakın bunların bile üst tarafları nasıl tozlu. Make-up malzemelerim de tozludur canım. Make-up malzemelerimi çok seviyorum bunlar. Evet, eşim pastayı almış ve gelmiş. Aa, çok güzel. Şu çikolata benim. Love yazan. Tamam mı şişkocuğum?
Tamam.
Polizei. Koca bir dilim çikolatalı pasta. Severiz. Dur şunu da alayım. Gel bakalım.
Negro'yu da alacaksan ben yemeyeceğim.
Alayım.
Al şu Negro'yu da şöyle.
Thank you.
Ha, ne bileyim canım öyle bir pasta çekti var ya.
Yorgunluktan.
Anlamadım.
Yorgunluktandır. Şu dolmaları da pastamayayım da dolaba kaldırayım. Bayağı dolma yapmışım ha. Enginardan yiyemedik dolmaları.
İnşallah tazedir.
Vallahi kokusu güzel. Tat kontrolü yapalım.
Bak bakayım nasıl? Bu bildiğin kakao.
Allah çok güzel. Ay, afiyetle yiyelim.
Kakao bir de karamel katıyor. Onu da sen yersin. Ben yemem, bana bir dilim yeter.
Oo, çok güzel bana.
Ya tamam yeter o zaman. Ne yapacağım? Yarın kahvenin yanında öyle bir dilim yerim.
Evet, mantıklı. Yarın kahvenin yanında da yeriz. Aşkım da yanımıza geldi. İyi misin biraz daha?
Kötü de olabilir. Bakayım geçti mi?
Geçti mi? Rüzgar demin meyve suyu içti. Dedi ki boğazım geçti. Şimdi eti puf yiyor. Bugünlük böyle ama sadece. Başka zaman yok biliyorsun.
Bak.
Benim küçük kara böceğim. Tam video açtım. Birisi arabada son ses müzik açmış. Oy, bitti sonunda, bitti sonunda, bitti, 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 finish. Finished, finished. Çok güzel oldu. Pırıl pırıl, pırıl pırıl. Aynamda pırıl pırıl. Şu <laughs> dağınık rafım pırıl pırıl ve sade. Sadeleşin arkadaşlar. Bakın pırıl pırıl yaptım güzel rafımı. Pırıl pırıl. Tabii uzun zaman sonra silince insan böyle neşeyle doluyor. Şu poşet gidecek. Şimdilik orada dursun. Ay, vallahi çok sevindim ya. Rahat rahat şimdi silerim, derlerim, toplarım. Hürrem Sultan diyor ki ye iç yat. <laughs> Neyse ben gidiyorum şimdi. Bu mutlulukla bir kahve içeyim. Ay, ışığı söndüreyim. Şu vantilatörü de artık kaldıralım buradan. Aşkım. Annem. Hasta olmuş, hasta hasta. Eşim bunu almış. Bakın ne yazıyor üstünde. Sus. <laughs> Çelik kesme panosu. Ben çıkan sesten çok rahatsız olacağımızı düşündüm ama bugün soğanları falan onun üstünde kestim. Patatesi onun üstünde doğradım. Yani hiç öyle rahatsız edici bir sesi olmadı. Gerçekten hani çelik kesme panosu alabilirsiniz. Sesinden rahatsız oluruz diye düşünmeyin. Güzel bir şey. Ben şimdi kahve yapıyorum. Ay yine çok konuştum. Konuştum. Işıkları yakalım. Şu cezve saksıma da artık bir kaktüs alma vakti gelmedi mi? Oy. Bugün Sultanahmet'i gezmiştik İstanbul'da. O videoyu hemen düzenleyeyim.
İşe yaramaz ufak tefek videolar var. Onları sileyim ve hafızamı açayım. Eskiden bir fincan kahve içerdim. İşlerimi yaptıktan sonra içerdim. Mesela bulaşıklarımı yerleştirdim, evi süpürürdüm. Ne bileyim ekstra bir işim varsa yapardım. Öyle kahve içerdim. Şimdi umurum değil. Kahvaltımı yapıyorum. Bazen yeri geliyor mutfağı bile toplamıyorum. Kahvemi içiyorum abi. İş ondan sonra. Şimdi de akşam keyfi için bir kahve. İşte dediğim gibi bir fincanda kalıyorduk ama artık bir fincan kesmiyordu. Şekerler. Şekerlerin sesi. Hadi piş bakalım. Şu ışıklara bakın. Aa, ne kadar güzel görünüyor. Vay. <laughs> Saçlarımı da saldım çünkü şuram ağrıdı, biraz sıkı toplamışım galiba. Şimdi ben kahvemi alayım, salonuma geçeyim. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.